Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla birlikte sonsuz merdiven.
Merhaba. Merhaba.
Çıkıyoruz çıkıyoruz bir bitmek bilmiyor. Sabahtan beri çıktık çıktık bir bitmedi.
Ben
Bu arada yarın bir video gelebilir, haberiniz olsun. Tetikte kalın. Sonra söylemediniz abi filan demeyin. Yani o yüzden en baştan söyleyeyim. Takip edenler görecek tabi. O yüzden takip etmeyi de unutmayın. Like atın, her an video kesilebilir söyleyeyim. O yüzden abone olup tam like atın. Bu arada merdivenler gene çıkmıyor. Bir saat geçse çıkan bitiremeyiz. Şaka dedim.
ben bitiriyorum ki.
Anası.
Bak yana bak.
Yok artık LeBron James arkadaşım.
<laughs>
Hüseyin Bolt musun?
Çok çok zaman gitti ama.
Ne kadar mesela?
<laughs>
Kız Hatice ne kadar?
Ba- Bayağı.
Ne?
Ve bitirdim. Çok az kaldı.
Beni de bekle Hatice. Kız Hatice.
Hayır. Hayır.
Arkadaşım bekle. Bekle, Van Turizm misin sen? Van Turizm şirketine katıl bence sen.
Şey, sonu ben son, son sona geldim.
Ne var sonunda?
Bitirdim.
Sonunda ne var?
Ee, bir tane koskocaman bir kutu var. Bir de Robux alacak şeyler var. Ee, galiba bir de kasklar var. Bir de hani izler var ya onlar var.
Yok, Roblox'tan alınmayanlardır onlar. Bedava da olabilir. Bir deneyelim. Denerim ben.
Bakayım.
Verirsem.
Hayır, be- bedavaymış, bedavaymış. Bir dakika, ben şunu alırsam ben de
Bedavaysa bana bana bakabilirsin. Bana bakabilirsin. Checkpoint falan var orada varsa. Uçan alıyı al gel.
Aa, kendimi patlattım. Checkpoint varmış, tamam ölmüyoruz.
Tamam, az kaldı bu arada yolumuz.
Ya ö- benim ne suçum var, öldürmesenize.
Yolunuz açık olsun. Allah. Yolunuz açık olsun. Terlikçi Ömer Express gidiyor. Allah, bu ne? Sürekli düşüp düşüp duruyorum. Dan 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 dan.
Heh, turuncu merdivendeyim. Hadi çok az kaldı galiba. Az kaldı, görebiliyorum. Bu arada sol yanımızda da gözüküyor ne kadar kaldığı. Aşama kırk sekiz aşama mı ne kalmış? Aa, arkadaşım geliyor mu? Arkadaşım geliyor. Arkadaşım eşek. Nereden geliyor? Kız. Kız Hatice nereden geliyor? Anya'dan mı? Aa, seni gördüm.
Neredesin sen? Aa, bak beni görüyorsun.
Seni görüyorum. Geliyorum. Geliyorum, yürüyorum, görüyorum. Herkese kutlu olsun.
Bye.
Allah!
Bak son şurada.
Nerede?
Bak oraya çıktım.
Ha, az kaldı. Sanki hiç bitmeyecekmiş gibi bir aşağıdan bakınca öyle bir görüntüsü var. İyi, az kaldı. Heh, vardım sayılır. Yolun yarısını geçtim, çeyreği kaldı. Yarım çeyrek. Like'larınızı unutmayın. Bak ben like dilenmiyorum. <laughs> Ben like dileniyorum. Like. Like atmayı da unutmayın. Sakın pis like atmayı, yoksa bir anne terliği benzili beş metre gelir ha.
Yo, dislike attıklarını takip takip etmiş de ol- oluyorlar.
Ha.
Şu an ben savaş, savaşıyorum. Yani like ya da dislike atabilirler.
Kimler? Ölüyormuşum, en başa atıyormuş.
Ben seni ve ben seni öldüreceğim, gel buraya.
Hayır. İmdat.
Sondayken tam da öldüreceğim.
Ya lütfen ya. Allah'ını seversen.
<laughs> Görmezlerse ben hani troll yapmak istiyorum. <laughs>
Paraşütle atlarım ki. Dın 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 dın.
Troll paraşütle atlasan ne olacak?
En sonunda oyun sonunda bitirişi yaparken bence buradan aşağı paraşütle atlayalım. Tam ortadan. Bu arada gidiyorum şu an hala. Git git bas bas paraları bilmez olduk iyicele. Çok az kaldı.
Geliyorsun, hayır hayır, hemen kılıç, kılıç almalıyım.
Heh, bomba var. Şuradan aşağı at- atayım.
Bu arada like atmayı unutmayın. Her an video kesilebilir. Söyleyeyim en baştan. Eğer bitiremezsek belki devamı gelebilir. Söyleyeyim en baştan bunu da.
Yardım et.
Az kaldı.
Bitiyor.
Geldim. Heh. Ska da ska doğru ska. Kılıcı almaz mıyım?
Gel buraya. Gel buraya. Ya dur dur ama ben seni öldürmedim.
Kaçma. Roket var. Kendim gittim.
No. Gel buraya, gel buraya.
Hadi kapatıyorum artık. Anne kapatıyorum.
Bu arada kapatıyoruz. Şimdi hadi arkadaşım paraşütle atlayalım.
Görüşürüz.
Paraşüt. Atlayamadık ve bitti. Hadi atlayalım paraşütle.
Bye, ben oraya gidiyorum.
Ne? Ee, kaldım ben burada.
<laughs>
Para
Sağ ol. <laughs> Görüşürüz.
Like, like, like.
Bunu, bunu öldürüyorum.
Bye.